Çok değerli basın mensupları, bugün Sayın Erdoğan'ın tam bağımsız ve egemen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti konusundaki açıklamasını e, basın toplantısıyla dile getireceğiz. Bilindiği üzere Zürih ve Londra anlaşmaları çerçevesinde ortak egemenlik üzerine kurulan Kıbrıs Cumhuriyeti bin dokuz yüz altmış üç yılında üçüncü Makarios'un anayasa değişikliği yoluna gitmesiyle iki toplumun artık fiilen bir arada mevcudiyetini sürdürmelerinin mümkün olmayacağı o dönem ortaya çıkmış oldu. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı ile artık iki devletli çözüm dışında kalan ve Türk ve Rum kesimlerini bir araya getirmeye yönelik atılan tüm adımların hiçbir sonuç vermediği gerçeğini göz ardı etmek mümkün değildir. Nitekim Türkiye ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir oldu bittiye getirmeye yönelik olan ve ekleriyle birlikte dokuz bin sayfayı bulan Annan planına destek vermek amacıyla Yunanlardan bir adım öndeyiz ifadesiyle Annan planına peşinen destek verilmesi tarihi bir yanılgı ve hata niteliğindeydi. yirmi dört Nisan iki bin dört günü Kıbrıs Rum ve Kıbrıs Türk taraflarında referanduma sunulan plan sonucu yapılan oylamada her iki tarafı Annan planını kabul edip etmedikleri ve Avrupa Birliği'ne girip girmek isteyip istemedikleri konusunda iki soru yöneltildi. Oylama neticesinde Kıbrıs Türk'ü yüzde altmış beş evet ve yüzde otuz beş hayır oyla Annan planını kabul etti. Güney Kıbrıs Rum kesimi ise yüzde yetmiş altıya yakın hayır ve yüzde yirmi dört oranı ile evet oyu kullandı. Güney Kıbrıs Rum kesimi oylamada A B D, Avrupa Birliği için hayır demesine rağmen Avrupa Birliği'ne alınması Batı'nın samimiyetsizliğini bir kez daha ortaya koymuş oluyordu. Böylece Kıbrıs Adası'nın sadece güneyinde egemen olan Güney Kıbrıs Rum yönetimi Kıbrıs Adası'nın tam temsilcisi olarak Avrupa Birliği'ne girdi. Annan planından sonra yapılan tüm görüşmelerde çözüm yerine hep çözümsüzlük ortaya çıktı. Örneğin bir Temmuz iki bin sekizde Mehmet Ali Talat ve Dimitris Hristofyas'ın tek egemenlik ve tek vatandaşlık öngörüsüyle Birleşik Kıbrıs Cumhuriyeti konusunda adım atma çabalarının da akamete uğradığı bir gerçektir.
Ne yazık ki Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi Helen yaklaşımlı ve Rum tarafının mutlak egemenliği altında oluşturulacak üniter Kıbrıs formülünde iki bölgeli ve iki kesimli federasyonda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarını eşit ve adil olmayan bir çözüm ile azınlık konumuna düşürmeye yönelik adımlar Türk kesiminin yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört sonrası elde ettiği meşru hakların ellerinden alınmasına yönelik sinsi bir planın gereğidir. Yeniden Refah Partisi olarak Kıbrıs'ı yeniden bin dokuz yüz yetmiş dört öncesine döndürecek olan her türlü sinsi ve planlı adımın karşısında yer alacağımızı bir kez daha ifade etmek istiyoruz. İktidarın geçmişte Avrupa Birliği'nin muhtemel yaptırım kararlarından vazgeçmesi adına Kıbrıs'ta esnek politika uygulama gayretlerinin hiçbir sonuç vermediği gerçeğinden hareketle şimdiye kadar tek taraflı olarak uygulanan tavizkar politikalarla Kıbrıs'ta çözüme yönelik bir sonuç alınmasının mümkün olmayacağı artık açıkça ortaya çıkmıştır. Yunanistan'ın Kıbrıs'a Avrupa Birliği'nin güvenlik politikaları perspektifinden bakması ve hiçbir çözüm inisiyatifi almaması ister istemez Kıbrıs ve Doğu Akdeniz'de kör düğüm, kör düğme içinden çıkılmaz bir hale dönüştürmektedir. Kıbrıs bir Helen adasıdır ve mücadelemiz tüm Helenlerin mücadelesidir düşüncesiyle hareket eden ve Türk ordusunu işgalci güç olarak gören anlayışla masa başında taviz vere vere bir çözüme ulaşmanın artık mümkün olamayacağı gerçeği ortadadır. Yunanistan'ın gayri hukuki olarak ve uluslararası anlaşmaları hiçe sayarak Adalar Denizi'ni silahlandırması ve A B D'nin de benzer şekilde Türkiye'nin güvenliğini tehdit edecek şekilde Dede Ağaç'ta deniz ve hava üsleri kurması, Güney Kıbrıs Rum yönetimine yönelik silah ambargosunu kaldırması kabul edilebilir durum değilken, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler yetmiş sekizinci Genel Kurulu'nda yaptığı konuşmada uluslararası toplumu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsızlığını tanımaya, bu ülkeyle diplomatik, siyasi ve ekonomik bağlar kurmaya davet ediyoruz. Adadaki Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nden de sergilemek, Sergilemekle mükellef olduğu tarafsızlığa titizlikle riayet etmesini bekliyor şeklindeki açıklamasını desteklediğimizi ifade eder. Sayın Erdoğan'ın bu söylemi eyleme dönüştürebilmek adına başta D sekiz ve Türk Devletleri Teşkilatı'nı oluşturan üye ülkeler nezdinde girişimlerde bulunmasını beklediğimizi bir kez daha ifade etmek isteriz. Milli davamız olan Kıbrıs'ın tam bağımsız bir devlet olarak Doğu Akdeniz'deki varlığı Türkiye'nin güvenliği açısından can damarını oluşturmaktadır. Sonuç olarak Sayın Erdoğan'ın Birleşmiş Milletler'in yetmiş sekizinci Genel Kurulu'nda açıkladığı tam bağımsız ve egemen Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti düşüncesini önemsem, önemsediğimizi ve desteklediğimizi bir kez daha ifade etmek isteriz. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bağımsız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti konusundaki söyleminin geçmişte bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra merhum elli dördüncü Hükümetin Başbakanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızın teziyle tamamen örtüşmekte olup bu konuda Sayın Erdoğan'ın güncel konjonktürlere, konjektörlere yönelik olarak farklı bir tavır ve farklı bir düşünce perspektifi ortaya koymayacağına olan inancımızı ifade etmek istiyoruz. Çünkü bin dokuz yüz altmış üçten beri meydana gelen olaylarda hep Enosis'e yönelik adımlar atılmaya çalışılmakta ve Kıbrıs'taki Türk varlığı ne yazık ki Yunanlar ve Güney Kıbrıs Rum kesimi tarafından tanınmamaya çalışılmakta ve göz ardı edilmektedir. Bütün bu gerçeklere rağmen yapılan iyi niyetli bütün müzakerelerde hiçbir sonuç alınmadığı halde ve Türkiye Kıbrıs konusunda masa başında birçok tavizler vermeye yanaşmasına rağmen Rum tarafı hiçbir şekilde isteklerinden geri adım atmamış ve orada Türk varlığını yalnızlaştırma politikaları içerisinde hareketle Kıbrıs'ı adeta bir Yunan adasına dönüştürecek adımlar atmaya çalışmıştır. Ve bunun neticesi olarak bin dokuz yüz yetmiş dörtten günümüze kadar da çözüme yönelik hiçbir somut öneri ve somut yaklaşım ortaya çıkmadığı için artık Türkiye ve Kıbrıs Türk Cumhuriyeti açısından tam bağımsızlık ve tam egemen bir devletten başka bir çözümün çözümsüzlük getireceğini ifade eder. Hepinizi saygı ve muhabbetle kucaklarım efendim.